Merhaba arkadaşlar. Umarım afiyettesinizdir. 23 Nisan 2022 Ramazan'ın bitmek üzere olduğu bu günlerde önemli bir duyuruyu, birkaç duyuruyu sizinle beraber paylaşmak istiyorum. Gerçi bunlardan bir tanesini, yani en önemlisini geçen haftaki videomda paylaşmıştım. Ne demiştik arkadaşlar geçen hafta? Artık Eshatolojik Kur'an çevirisini kurantercumesi.com adresinden ücretsiz olarak PDF dosyası olarak indirebilirsiniz. Bütün dipnotlarıyla beraber. Çünkü bildiğiniz gibi kurantercumesi.com'a dipnotlarını yükleyememiştik. Sayfalar çok uzun oluyordu. Ama bundan sonra gerek her bir surenin linki, yani göstereyim mesela sureler diyor burada. Buraya bastığınızda gördüğünüz gibi sureler var. Her bir surenin üzerine tıkladığınızda 3. sure demişiz mesela. Burada sureyi görebiliyorsunuz ama burada dipnotlar yoktu. Şimdi ise arkadaşlar kitabın PDF dosyasını bilgisayarınızda açmak istiyorsanız veya indirmek istiyorsanız sayfadan aşağıya doğru geldiğinizde burada PDF dosyasını indir yazıyor. Buraya tıkladığınızda bilgisayarınız onu açacak. Evet, bu birincisi. İkincisi arkadaşlar, geçen haftaki PDF dosyasında bir hata olmuş. Bunu da bana sağ olsun web sayfası üzerinden okuyup mesaj atan arkadaşlardan bir tanesi bana iletti. Ve size tekrar bunu da rica ediyorum. Lütfen bir hata gördüğünüzde lütfen bana iletiniz. Bize direkt olarak geliyor bu mesaj ve hemen biz orada hatayı düzeltebiliyoruz. Yani bir kelime yanlış yazılmış, kaymış, orada satır kayması olmuş vesaire. Bunu bildirirseniz size gerçekten çok minnettarım. Evet, arkadaşlardan bir tanesi bildirmişti. Demiştik işte 4. sure, 5. sure başlıkları birbirine karışmış. 6'nın başlığı 4'e gitmiş, 4'ünün başlığı 5'e gitmiş vesaire. Bunu düzelttim arkadaşlar ve yükledim buraya. Dolayısıyla geçen hafta siz Nisan 2022 dosyasını indirdiyseniz lütfen onu silin. Onun yerine düzeltilmiş dosya, yani şu anki PDF dosyasını yükleyin. Ayrıca arkadaşlar başka bir yenilik, bunu da dün gece yaptım. Bu videoyu yapmadan önce hazırlandım. Bu PDF dosyasına konu başlıkları, yani fihristi ekledim. Hangi surenin kaçıncı sayfada olduğu ve sure içerisindeki konu başlıkları hangi sayfada geçtiği. Mesela ne demişim burada? İşte kitap nedir bilmeyen ümmiler. Hemen buraya bakıyorsunuz 42. sayfa. Hemen buradan 42. sayfaya gidiyorsunuz veya işte PDF dosyasını açtıysanız hemen aşağıya doğru iniyorsunuz. 42. sayfada O konu başlığını bulabiliyorsunuz. Bunun önemli bir kolaylık olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Nitekim yani burada konu konu var. Bir konuya ulaşmak istediğinizde, bir konu hakkında bir fikir edinmek istediğinizde hemen o konuyu bu fihristen bulabiliyorsunuz. İçerikler kısmından bulabiliyorsunuz ve hemen hangi sayfaya gittiğini görüp o sayfayı okuyabiliyorsunuz. Evet, bu başka bir meseleydi. Bir başka mesele daha var arkadaşlar. Eshatolojik Kur'an çevirisinin PDF versiyonuyla, dijital versiyonuyla basılı versiyonunun sayfaları aynı değil arkadaşlar. Yani birbirine tutmuyor. Bunun nedeni arkadaşlar sayfaların boyutları arasındaki fark. Yani basılı sayfanın boyutuyla A4 sayfasının boyutu bir değil. Dolayısıyla orada farklar var. Niçin bunu söylüyorum arkadaşlar? Eğer siz İmam Hatip Lisesi'nde, İmam Hatip'te okuyorsunuz veya bir ilahiyat öğrencisiyseniz ve herhangi bir çalışmanızda Eshatolojik Kur'an çevirisini referans olarak vermek istiyorsanız bu referansı verirken arkadaşlar referansın dijital versiyonuna mı yoksa basılı versiyonuna mı ait olduğunu belirtmeniz lazım. Mesela bu versiyon, bu PDF versiyonunun ismi işte Eshatolojik Kur'an Çevirisi güncellenmiş Nisan 2022 dijital kopyası. Şu PDF şeyi. Belki Mayıs'ta başka bir dijital versiyonu olabilir mesela. Bir değişiklik yapmış olabilirim. Oraya hangi versiyonu olduğunu yazacağım. Ve siz bu referansı verirken onu belirtmek durumundasınız. Eğer elinizde basılı versiyonu varsa onu da değişik şekilde yazmanız lazım. Yani basılı versiyon. Genius Yayınları işte 2021 İstanbul, işte nasıl vereceksiniz referansınızı? APA olarak mı veriyorsunuz artık? Chicago nasıl yaptınız? O sizin öğretmeninizin, hocanızın sizden istediği referans şeyine bağlı. Yani onlara dikkat edin. Çünkü sayfa numaraları uymayabilir. Eğer siz orada derseniz 42. sayfada şu konu hakkında şunu söylemiş, Eshatolojik Kur'an çevirisi şöyle diyor, referans yapmışsınız. Eğer bunu okuyan bir kişi orada referansın dijital kopya ait olup olmadığını belirtmediyseniz basılı kopyaya gider, 42. sayfaya bakar, der ki burada öyle bir şey yok. Bulamaz o referansı. Dolayısıyla o referansı belirtmeniz lazım. Evet, bu bir başka konuydu. Bir başka konu daha arkadaşlar, bazı dipnotlarının kırmızı renkte, bazılarının siyah renkte, bazılarının ise gri renkte olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Kırmızı renkte olanlar Eshatolojik Kur'an çevirisindeki kırmızı renkteki dipnotları Eshatolojik Kur'an çevirisinin geleneksel İslam anlayışına kazandırmış olduğu yenilik arkadaşlar. Yani şu ana kadar İslam dünyasında hiç öne sürülmemiş iddialar, hiç bulunmamış, hiç tartışılmamış, ne sosyal medyada, sosyal ortamda, ne başka bir şeyde hiçbir şekilde tartışılmamış ve tamamen eshatolojik Kur'an çevirisi çalışmasının getirdiği bir yenilik arkadaşlar. Bunlardan kimisini ben 6-7 sene önce 2015 tarihindeki yapmış olduğum videolarla, YouTube videolarıyla açıkladım. Kimisini daha yeni ilk defa burada göreceksiniz. Yavaş yavaş videolarını çekiyorum. Yani her türlü konuda. Benim videolarımı izliyorsanız biliyorsunuzdur. Bütün bu değişiklikleri, yenilikleri arkadaşlar hepsi kırmızı renkte yazılmış ve bu kırmızı renkte olanlar eshatolojik Kur'an çevirisinin İslam dünyasında hiç duyulmamış ilk defa öne sürdüğü argümanlar, öne sürdüğü tezler, öne sürdüğü ayet tercümanlığı, ayetlerin mantığı. Evet. Bunun yanında burada gri renkte bazı dipnotları göreceksiniz. Evet, şurada mesela gri renkte dipnotları var. Bu gri, bu siyah. Gerçi böyle çok büyük bir fark yok ama dikkatle bakıldığında o fark görülebilir. Bu da arkadaşlar bu kitabın edisyonunda bana yardımını hiç esirgememiş ve sürekli beraber çalıştığımız yazar Mihriban İnan Karatepe'nin bu araştırmaya yapmış olduğu katkıları. Evet arkadaşlar, kendisinin fikirlerine de çok değer verdiğim için bütün o fikirleri bu eshatolojik Kur'an çevirisine katkı olarak dipnotlarda görebilirsiniz. Bundan dolayı bu dipnotlar gri renkte yazılmış. Bunu da söylemiş olalım bu şekilde. Bir şey daha var arkadaşlar. Burada arkadaşlar, yani bunu söylemiştim gerçi ama bu sureler kısmına girdiğinizde mesela burada 3. sureye basıyorsunuz. Bu da internet versiyonunun bir kolaylığı arkadaşlar. Burada bazı ayetlerin değişik renkte, yani turkuaz renkte olduğunu göreceksiniz ve altı çizilmiş. Bunun sebebi arkadaşlar bu konu hakkında yapılan görsel bir açıklama. Mesela buraya Elif, Lam, Mim'e tıklıyorsunuz. Bir sayfa açılıyor. YouTube sayfası açılıyor. Ben o konu hakkında bir video yapmışım. Yani onun ne anlama geldiğini açıklayan bir video yapmışım.
Ne demiştik? Başta da dedim.
Ve bu şekilde bu internet ortamı üzerindeki birçok ayetin üzerinde arkadaşlar O ayetin manasını görsel olarak da izleyebiliyorsunuz. Ne demişiz burada başka bir örnek? Zekeriya onu ziyaret amaçlı mihraba her girişinde, hani bu yanlış anlaşılmış, bir sürü kişi iftira etmiş burada. Yeni yeni böyle yeni düşünen gerçekten çok ilginç fikirler geliyor. Onu düzeltmek için bir video yapmışım mesela bu şeyde. Bu videoda.
Merhaba arkadaşlar. Umarım
Evet, bunun açıklamasını da bu şekilde görmüş oluyorsunuz. Yani bu da dijital versiyonda yok. Yani PDF versiyonunda yok daha doğrusu. Ama internet versiyonunda bu kolaylık var. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, size kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Ve oradaki o zile basmanızı öneriyorum ki ben bir video yüklediğimde sizin telefonunuzda veya bilgisayarınızda yeni bir video yüklenildiğine dair olan mesajı hemen görebilirsiniz ve o videoyu seyredebilirsiniz. Bir başka şey arkadaşlar, eğer Eshatolojik Kur'an çevirisini beğeniyorsanız ve yapmış olduğum videoları beğeniyorsanız ve bunun gerçekten Kur'an'ın manasını yansıttığına inanıyorsanız lütfen arkadaşlar hem videolarımı tanıdığınız insanlarla beraber paylaşın hem de videolarımı beğenin ki arkadaşlar YouTube'da bu videolar öne çıksın. Yani bir konu hakkında birisi bir YouTube'da bir araştırma yaptığı zaman, mesela İbrahim'in rüyası, böyle birisi bir şey yazdığında eğer benim çektiğim video çok beğenildiyse ilk videolar arasında belirecek. Dolayısıyla bunun seyredilmesi sağlanacak. Bu şekilde arkadaşlar bu bilginin yayılmasına, Kur'an'daki, yani bizim inandığımız kadarıyla Kur'an'ın gerçek manasının yayılmasına, inkişafına da bu şekilde destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir video çekeceğim kısa bir zaman sonra. Yani belki ya bu akşam ya yarın çekerim kısmet olursa Yusuf hakkında. Onu da inşallah seyrederseniz çok memnun olurum. Tekrar görüşmek üzere. Afiyette kalın arkadaşlar.